Yapılan araştırmalara göre dünyada 247 milyon, AB ülkelerinde 88 milyon ve Türkiye'de de 1,3 milyon kişi hayatında en az bir kez uyuşturucu madde denemiş. Bursa Büyükşehir Belediyesi de sadece kullanan kişiyi değil, tüm toplumu maddi ve manevi kayıplar oluşturarak etkileyen bağımlılıkla mücadele amacıyla 2015 yılında kurduğu Gençlik ve Aile Destek Merkezi'nde çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Tamamen ücretsiz olarak verilen hizmet kapsamında bugüne kadar 2084 bağımlıyla 13.706 görüşme ve bağımlı yakınlarıyla 9.000 bireysel görüşme gerçekleştirildi. Bugüne kadar 1664 bağımlı tedavileri için AMATEM ve ÇEMATEM'e yönlendirilirken koruyucu ve önleyici çalışmalar kapsamında şehir genelinde 237 ayrı noktada verilen seminerlerle 15.204 kişiye ulaşıldı.